Jesus! Amına koyayım, karşıma Jesus geldi. İsa ile vs atıyorum. Böyle bir an yaşanabilir mi? Tamam. Tersten bir şey de girebilir. O yüzden büyücüyü burada zırh. Kim neden 3 seviye pek atmasın ki? Tamam. Şöyle yapalım. O biraz eritsin. Çok iyi. Bayağı eritti. İskelet kralı da bırakalım. Ölen bir tane ruh İskelet kralının ruhuna gitsin bakalım. Oh, çok iyi oldu. Büyücümüz Allah'tan 15 seviye 2 tek yemeyecek. Oh, büyücü. Büyücü bayağı bir zarara soktu adamı. Hemen 2 x mezarlığın yarısını basalım. Çok iyi oldu bu arada. Olsun. Yine de iyi bir hasar çıkartabildik ve iksir olarak İsa'yı geçtik. Şöyle terse çekelim şunu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkada hayranlı videosu var, umarım ses gelmiyor. Abim. Abim. Şimdi. Vay anam bak.
O bana diyor ben seni Galatasaraylı yapacağım diyor.
Şöyle atalım oklarımızı. Büyük ihtimalle tek yiyecekler kuleden. O hasarını alalım, sorun değil. Tam biri bir tane vuracak. Zınk, tam sorun değil. Kule canlarını eşitlemiş oldu. Rakip en azından. Şu hayranı videosu çok mu ses çıkarıyor ya? Susturalım şu hayranı ya. Arkadan canlı yayını çık. Yapacak bir şey. Yapacak bir şey yok. Abi balon da vardır bu adamın kesin de sesinde şu an. Cehennem ejder'i tahmin yapmak isterdim. Bir dakika. Bir dakika. Ona odaklanacak. Aynen. Vay Kürt vay. Adamız bir bravo diyelim. Harbi zeki bir şey. Şimdi konu bir savunalım biz. Bir büyücüyü savunalım. Büyücü harbiden önemli bir kart çünkü bizim için. Hatta büyücüyü iskelet kralları destekleyelim ama büyücü götünü çeviremedi bir türlü. Amını sikeceğim büyücünün. Pekka'yı bırakırım bu arada. Adamın ejderi dönmedi. Kule it, kule it, kule it, kule GG. O tahmin bizi kurtardı mesela. Şu an o tahmin tacı sökmemize yaradı. Şöyle bırakalım. Şurayı da şunu atalım. Büyücümüzün hiç canı gitmesin hatta. Şunu atalım. Adam şuraya bir yere at. Aynen. Şunu atalım ki daha hızlı ölsün cehennem ejderi. Çok iyi. Şeyin canını da. Tamam, şunu da bırakalım. Oh, bizim büyücü var ya. Büyücü sırtladı maçı. Şuradan da bir tane evrimli büyücü bırakalım. Adam iyi oyuncu diyelim. Bu deste harbiden çok iyiymiş bu arada. Ah be, adam balon yeni çıkarıyor. Kuleyi çok az hasar aldık. İsa'ya karşı maç kazandım. Hazreti İsa. Kolaydı. <laughs> Bu kadar yani. Farklı bir şey söyleyemeyeceğim. Hazreti İsa'yla da artık maç atmadık demeyiz. Bu kadardı bugünlük. Allah'a emanet. Bay bay.